Herkese selamlar arkadaşlar, ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte Grand R P'de Albany Escalade Mattracks adındaki kasanın açılımı videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bu kasanın açılımını gerçekleştireceğiz ve bu kasa oyunumuza yeni eklenen bir kasa arkadaşlar. Hemen istiyorsanız bunu size göstereyim. Oyundayken M tuşuna basıyorsunuz ve buradan Shop sekmesine tıklıyorsunuz. Sonrasında hemen açılan sayfadan sol taraftan Prizes bölümünde ve buradan For Grand Coins bölümünde hemen üst taraflarda bu kasayı görebilmeniz mümkün. Gördüğünüz üzere Albany Escalade Mattracks adında on iki G C'lik bir kasamız bulunuyor. İşte bugün sizlerle birlikte bu kasanın açılımını gerçekleştireceğiz. İlk olarak dilerseniz Grand R P'ye nasıl kaydolabilirsiniz? Bunu çok hızlı bir şekilde bir dakika içerisinde sizlere anlatayım. Öncelikle Grand R P'yi oynayabilmek için P C üzerinde orijinal bir G T A beş oyununa sahip olmanız gerekiyor. Ki G T A beşi dilerseniz Steam üzerinden, dilerseniz Epic Games üzerinden ya da Rockstar Games Launcher üzerinden satın alabilirsiniz. Bir sonraki adımımız ise kayıt işlemi. Oyuna ekstra bonuslarla başlamak istiyorsanız videonun açıklama ve sabitlenen yorum kısmında G T A beş grand nokta com şeklinde başlayan referanslı linke tıklayarak Grand R P'nin resmi sitesine gidebilir ve bunu gerçekleştirebilirsiniz. Sitede yer alan bölmeleri kendinize göre doldurun ve yeni bir hesap oluşturun. Sonrasında da download seçeneğine basarak oyunun resmi istemcisini indirebilirsiniz. İndirme işleminin bitmesini bekleyin ve sonrasında da inen dosyaya tıklayıp basitçe next next diyerek kurulum işlemini tamamlayın. Yükleme işlemi tamamlandıktan sonra yapmanız gereken tek şey masa üstünüze gelen simgeye tıklamak ve program otomatik olarak gerekli dosyaları sizin için indirerek hazır hale getirecektir. Bu işlemden sonra da play tuşuna basıp oyunu açın ve az önce oluşturduğunuz hesap bilgilerinizi buraya yazarak oyuna giriş yapın. Sonrasında kendinize yeni bir karakter oluşturabilir ve bu Grand R P'nin devasa dünyasına adım atabilirsiniz. Eğer oyunla ya da kayıt olma ile ilgili sorularınız olursa Grand R P'nin Discord sunucusundaki Getting Help kanalından ya da kanalımızın Discord sunucusunda bulunan Grand R P özel kanallarından destek alabilirsiniz. Hepinizi oyundaki ailemize beklerim. O zaman videomuza devam edelim. Dilerseniz hızlı bir şekilde kasamıza tıklayalım ve içerisinden ne gibi ödüller çıkıyor bunlara bir göz atalım. En kötü ihtimallerden başlayalım ki bildiğiniz üzere en kötü ihtimaller alt sıralardaki ödüller oluyor arkadaşlar. Hemen en alttan başlayalım. Kasamızdan en kötü ihtimalle yüz bin dolarlık bir para ödülü çıkarabiliyorken bir sonraki ihtimalimiz ise yüz elli bin dolar. Bunun dışında iki yüz bin, üç yüz bin, dört yüz bin, beş yüz bin, altı yüz bin ve de sekiz yüz bin dolarlık para ödüllerini çıkarabiliyoruz. Tabii ki de kasamızın adını da aldığı Albany Escalade Mattracks adındaki araçta öyle tahmin ediyorum ki yüzde birlik bir ihtimalle bu kasadan çıkarabilmemiz mümkün. Araç zaten sol tarafta gördüğünüz üzere değişik bir araç arkadaşlar. Palet şeklinde tekerlekleri bulunan bir araç ve sunucuda daha önce birilerini gördüm hatırlamıyorum. Dolayısıyla özel ve nadir bir araç olduğunu söyleyebilirim. Tabii ne kadar kullanışlı bilemiyorum arkadaşlar. Eğer aracı çıkarabilirsek mutlaka sizlerle birlikte bu aracı test ederiz. Dolayısıyla umuyorum ki en azından bugün bu aracı sizlerle birlikte çıkarabiliriz. Bunun dışında kasamızdan eğer on tane açarsanız garanti olarak elde edeceğiniz ödül ise beş yüz bin dolar. Fena değil ancak on iki G C karşılığında Eris Bolt Tail kasasını açarak bir milyon dolar elde edebiliyorduk. Dolayısıyla bu aracı para kasası olarak ele alamıyoruz doğal olarak. Bunun dışında ben zaten yayınlarda bir kere açmıştım arkadaşlar. bir puan olduğunu görüyorsunuz. Bugün de dokuz tane açacağım sizlerle birlikte ki tam on puana tamamlayacağız bunu ve bu garanti ödülüne sahip olmuş olacağız ve umuyorum ki tabii ki bu aracı da çıkarmış olacağız. İstiyorsanız vakit kaybetmeden hemen videomuza başlayalım ve bakalım bugünkü ilk kasamızdan çıkan ödül ne olacak?
Evet, üç yüz bin dolarlık bir ödül geldi arkadaşlar, sizlerin de gördüğü üzere. Tabi bu para ödülü çok çok iyi bir ödül değil ancak en kötü ödül de değil arkadaşlar. Sizlere hemen bunu göstereceğim. İlk olarak buradan Open More diyoruz ve hemen hangi ödülün geldiğine bakalım arkadaşlar. iki yüz bin, üç yüz bin dolar. Önceki kasa açılım videolarımızda söylediğimi tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Beyaz ödüller benim çok sevdiğim ödüller değil. Harcadığımız G C'ye orantılı olarak konuşmak gerekirse ne yazık ki çok iyi değil hiçbiri. Yani harcadığımız G C'ye orantılı olarak en azından sekiz yüz bin ya da altı yüz bin gibi miktarlar gelirse nispeten daha verimli olur bizim için. Tabi bunların da tam olarak karşıladığını söyleyemem harcadığımız G C'yi, fakat en azından iyi kötü elle tutulur bir para elde etmiş oluruz. Evet, ilk kasamızdan ne yazık ki kötü geldi arkadaşlar. Ancak en kötüsü gelmedi. Gele gele üç yüz bin dolar geldi. Umuyorum ki bundan sonrakilerde daha iyi ödülleri alırız arkadaşlar. En azından mavi ödüllerin gelmesini tercih ederim tabii ki para ödülü gelecekse. Ancak bunu bilemeyiz tabii ki, bakalım ne gelecek diyerekten hızlı bir şekilde bugünkü ikinci kasamızda sizler birlikte açalım. yüz elli bin dolar geldi. Evet, ne yazık ki yine kötü ödülleri topluyoruz arkadaşlar ki kötü ödülün ikinci versiyonu geldi ki bildiğiniz üzere en kötü ödül yüz bin dolar. Bu da ikinci ödül yüz elli bin dolar oluyor. Maalesef kötü bir para birimi geldi. Tabii düşük ihtimal arkadaşlar bu aracı çıkarmamız. Videonun başında da söylemiştim. Öyle tahmin ediyorum ki yüzde birlik bir ihtimali bulunuyor. Ancak çıkarmadığımız şey değil. Daha önceki kasa açılım videolarımızdan çok nadir araçları çıkardığımızı hatırlıyoruz. Dolayısıyla bunu da çıkarabileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Ve bunu bu videoda hep birlikte göreceğiz. O halde hızlı bir şekilde bugünkü üçüncü kasamızda sizlerle birlikte açalım. yüz bin dolar geldi. Sanırım en kötü ödülü böylelikle tutturduk arkadaşlar. üç yüz bin dolar geldi. yüz elli bin dolar geldi. Ve de son olarak da yüz bin dolar geldi sizlerin de gördüğü üzere. Yani beyaz ödüllerin neredeyse hepsini topladık. iki yüz bin doları saymazsak şu ana kadar çok kötü bir kasa açılımı olduğunu söyleyebilirim. Fakat bir anda şansa bağlı olarak bu aracı da bizlere atabilir. Dolayısıyla denemeye devam diyorum arkadaşlar ve hızlı bir şekilde bugünkü dördüncü kasamızı sizlerle birlikte açalım. yüz elli bin dolar geldi. Yine kötü ödülleri topluyoruz arkadaşlar. Beyaz ödüller geldi ki bugün bu kasadan on tane açacağımızı söylemiştim arkadaşlar. Toplamda ona tamamlayacağımızı söylemiştim ve beş tanesini açmış bulunmaktayız. Bir tane zaten ben önceden açmıştım. Dolayısıyla burası beş oldu. Yani beş tane daha kasa açacağız ve kasa açılımımızı tamamlayacağız. Umuyorum ki bu beş kasadan en azından araba gelmese bile çok daha iyi ödüllerin gelmesini tercih ederim. altı yüz ya da sekiz yüz bin dolar gibi. Pekala, bakalım bugünkü açacağımız beşinci kasadan bizlere ne geliyor? yüz bin dolar geldi. Evet, anlaşıldı sanırım bugün ne yazık ki güzel ödüller çıkaramayacağımız bir gün arkadaşlar. Çünkü sürekli kötü ödüller oyun bize atıyor. Bir nevi G C'lerimizi çöpe atmış oluyoruz. Çünkü buradaki ödüller en ufak bir şekilde bizim harcadığımız G C'yi karşılamıyor. O G C'leri çok çok daha iyi harcama olanağımız varken ne yazık ki en kötü ödülleri elde ediyoruz. Ancak yapacağımız bir şey yok tabii ki arkadaşlar. Bu kasa açılımı videolarında bu riski almak durumundayız, bu aracı çıkarmak istiyorsak. Pekala, o zaman hızlı bir şekilde bugünkü altıncı kasamızda sizlerle birlikte açalım.
Yine kötü ödül geldi. yüz bin dolar geldi. Ne yazık ki en kötü ödülleri topluyoruz arkadaşlar peşi sıra. Sanırım bugünkü videomuzdan da pek bir şey çıkaramayacağız. Zira gördüğünüz üzere ona tamamlamak için üç tane daha kasa açacağız. Yani üç kasamız kaldı ve bu üç kasadan da eğer güzel bir şey çıkmazsa maalesef kötü bir kasa açılımı olmuş olacak bizim için. Ki muhtemelen bir daha da bu kasaya dönmeyeceğimi düşünüyorum. Yani ileride tekrar tekrar açacağım pek düşünmüyorum. Ancak bilemeyiz tabii ki, eğer çok fazla istiyorsanız tekrarını da getirebilirim arkadaşlar. Yorumlara belirtmeyi unutmayın. O halde hızlı bir şekilde bugünkü yedinci, buradaki hesabımıza göre de sekizinci kasamızı sizler birlikte açalım. iki yüz bin dolar geldi. En azından en kötü ödüllerden hiç çıkarmadığımız kalmadı arkadaşlar. Hatırlarsanız bir tek iki yüz bin dolar çıkarmamıştık. Buradaki beyazların hepsini çıkarmış bulunmaktayız. Bir tane bile mavi ödül atmaması, yani nispeten nadir olan ödülleri hiç atmaması gerçekten üzdüğünü söyleyebilirim. En azından bir tane atabilirdi. dört yüz bin, beş yüz bin gibi rakamları hiç yoktan atabilirdi. Fakat atmadı oyun. Bugün pek fazla şansım olduğu söylenemez. Gerçekten bu aracı denemek isterdim arkadaşlar bu arada. Zira çok değişik bir araç sizlerin de gördüğü üzere. Ancak şansımıza bağlı olarak hala da çıkabilir. Zira iki kasamız daha var. O halde fazla vaktinizi almadan hızlı bir şekilde sondan ikinci kasamızı da sizler birlikte açalım. beş yüz bin dolar geldi. En azından güzel bir para birimi geldi arkadaşlar. Az önce söylediğim şey gerçekleşti. Başka bir şey istesem olacakmış. Yani en azından bir tane mavi ödül atsın demiştim ve gerçekten tam da istediğim oldu ve bir tane mavi ödülümüz olmuş oldu. Pekala, o zaman hızlı bir şekilde sonuncu kasamızı da açalım. yüz bin dolar geldi. En kötü ödülle bizi uğurluyor oyun. Ne yazık ki güzel bir ödülle kapatamadık. Ancak en azından bir tane beş yüz bin dolarlık ödülümüz oldu. Hiç yoktan böyle bir durumumuz bulunuyor. Evet, böylelikle kasa açılım videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Eğer açmamı istediğiniz kasalar varsa bunları mutlaka videonun yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sizlerin isteği doğrultusunda istediğiniz kasaları da açabilirim. O halde videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım ki video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp videomu beğenirseniz çok sevinirim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.